Şivlilik, şivlilik, şivlilik. Selamünaleyküm. Üç aylar kutlu olsun. Teşekkürler. Hayırlı kandiller. Hayırlı kandiller.
Şivli şivli şişirdi, erken kalkan pişirdi. İki çörek, bir börek, bize namazlık gerek. Konya'dan bütün dünyaya şivlilik seslerinin yükseldiği Regaib Kandili'nin gündüzünde efendim üç ayları karşılama olarak ilk namaz olarak da bilinen Şivlilik günündeyiz. Nerede? Konya ili Meram ilçesi Çaybaşı mahallesinde. Burada cıvıl cıvıl çocuklar üç ayların o mübarek atmosferinde anneleriyle babalarıyla birlikte şivlilik toplamaya geldiler. Biz de bu güzel gelenekten görüntüleri aktarmak üzere huzurlarınızdayız. Şimdi buyurun şivlilik gününde. Seni tanıyalım.
Elif Sümagür.
Elif Sinem, e, Şivliliğe geldin, neler söylersin?
Şey, çiftliğe geldiğim için çok mutluyum.
Valla güzel bir etkinlik çocuklar için. Mübarek üç aylara girdiğimiz günlerde çocuklar mutlu olacak.
Merhaba, benim adım Belinay Firdevs Bahçeci. Şirinlik bence çok güzel bir etkinlik. Eğleniyoruz, mutlu oluyoruz.
Ve hediyeler alıyorsunuz, daha çok mutlu oluyorsunuz.
Hı hı, evet.
Adım Asaf Karabay.
Asaf, neler söylersin? Çok güzel bir gündeyiz.
Çok güzel sıra oluyor. Evleri dolaşıyoruz, şeker topluyoruz, cips topluyoruz. Çok güzel bir gün.
Epeyce toplamışsın.
Çok.
Daha toplayacak mısın?
Tabii ki de.
Bugün boyu toplayacaksın, yıl boyu da bunları afiyetle yiyeceksin sanırım.
Evdekiler benden bekliyor. <laughs>
Çok mutlu musun bugün bu şivlilik gününde?
Evet, evet. Çok mutluyum.
Başka arkadaşlarla konuşmak istedim. Vay, harikasın ya. Onu da aldın mı? Evet, ben ben diye haykıran bir delikanlı tanıyalım sizi.
Ahmet Eren Arslan.
Ahmet Eren, neler söyleyeceksin?
Ee, güzel bir gün. Birlik beraberlik var. Ee, insanlar birbirleriyle kaynaşıyor. Öyle.
Çok güzel. Ahmet Eren, <laughs> sırada kaynak yaptın mı yoksa?
Evet, yaptım.
<laughs> Yaptığım belli oluyor zaten. Çanta, çanta durumu nasıl, bir gösterelim mi?
Ben, benimki hepsinden iki katı.
Valla ne söyleyelim yani, bayağı e, heyecanlı geçiyor. Her seneki gibi. Maşallah coşkulu bir katılım var.
Efendim öncelikle Regaib Kandili e, tüm İslam aleminin ve Türk aleminin e, mübarek olsun. Sitemize hoş geldiniz. Her yıl geleneksel hale getirdiğimiz şivlilik e, ikramı programını yine bu yılda e, gerçekleştiriyoruz şu anda. Çocuklar çok neşeli ve keyifli. E, kültürel e, tarihimizin bir mirası olan bir geleneği e, süreklilik haline getirerek hem çocukların sevincini, duasını kazanıyoruz. Hem de bu geleneği bizden sonraki kuşaklara aktarmak için böyle bir faaliyeti özveriyle gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Hediyeleşmek zaten sünnettir. Peygamber Efendimizin sünneti. Bu da Konya'mıza mahsus bir hal aldı. E, yıllardır da geliyor. Biz çocukluğumuzda bunu gördük. Biz de bizden sonra kuşaklara bunu aktarmaya çalışıyoruz. Çok teşekkürler.
Benim adım Şura. Kandil mübarek olsun.
Konya'ya özgü olan bu güzel gelenekten sizlere kareler sunmaya çalıştık. Çocuklar mutlu, heyecanlı. Üç ayların manevi atmosferin habercisi olan bu güzel geleneği sürdürmek sanırım asırlar boyunca da devam edecek diye ümit ediyoruz. Şimdiden hayırlı kandiller diliyoruz. Gelecek şivliliklerde görüşmek üzere. Allah'a emanet.